Kabarmaya doyamayan, kabardıkça kabaran poğaçalarım var. Evet, sıra geldi sunum kısmına. Doku testinde size daha yakından göstermek istiyorum ne kadar yumuşak olduğunu. Evet, bir tanesini elime aldım ama çok fazla tutamıyorum çünkü henüz çok sıcak. En iyisi ilk sıcaklığının geçmesini bekleyeyim. Evet, ilk sıcaklığı geçti. Bakın şimdi istediğiniz kadar bastırabilirsiniz. Yine ilk formunu çok güzel bir şekilde alıyor. Ve sıra geldi iç kısmını da göstermeye. Hemen bakın ortadan ikiye ayırıyorum. İç dokusu sünger gibi oldu. Pamuk gibi pufuduk pufuduk. Görüntüsü yetiyor ama dokusu da tabii ki çok önemli. Hepinize tavsiye ederim gerçekten bu güzel lezzeti. Bizler çok severek yedik. İnşallah deneyecek olan sizler de çok seversiniz. Şimdiden kolay gelsin diyorum ve afiyet olsun.